Arkadaşlar selam. Bugün şu şekilde takılmış halini göstereyim önce size. Bu diğer motorumuz. Ön cam yükseltme. Kymco Downtown 250 ön cam yükseltme. Gerçi bütün motorlarda aynı bu. Biz bunu şimdi bu motora da uygulayacağız arkadaşlar. Şu şekilde ön cam yükseltmesi bu motorda yok. Şu anda buna uygulama yapacağız. Ön camımız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ayakları şu şekilde monte ediliyor. Şöyle. Şimdi buradan içeriden bir de vantuzları var bunun. Vantuzlarını takacağız. İçeriden vantuzlarını da takıp sabitleyip sonra direkt camını oturtturup sıkacağız arkadaşlar. İşlemi şu anda size göstereceğim. En üstteki deliğe arkadaşlar vantusu takıyoruz. En alttaki deliğe de arkadaşlar bu şekilde vidaya takıyoruz. Diğer taraf da aynı şekilde. Tabi bu vidalar genelde alyan anahtarı oluyor arkadaşlar. Alyan takımınızın olması lazım bu işlemi yapabilmek için.
En zor kısmına geldik.
Evet, işin en zor kısmı burası arkadaşlar. Burada tam dengeli yapmalısınız ayarı.
Önden ve arkadan tekrar sıkılacak bu. Şimdi arkadaki vidaları da sıkıyoruz.
Bunda arada bir parça var. Şu camın altına, çentiğin altına giriyor.
Evet.
Yani bunu camın sağa sola, yani siperliğin oynamaması için.
O lastik şeyli.
Lastiğin altında bir parça demir var.
Bir parça daha var.
Bunu sıkarsan direkt camı patlatırsın camı.
Ha, anladım.
Yani direkt bir plaka var yani. Öyle söyleyeyim. Bunu hafif daha iyi ileri doğru eğeceğiz. Şimdi hemen hızlıca yapıyoruz. Seninkini. Şu kavis yapacağım biraz daha.
Hı hı.
Çünkü böyle bu boşluk kalmasın.
Anladım.
Şimdi sen hemen rüzgarı yeme diye yapıyoruz.
Bağlantımızı tamamladık. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi deflektörümüzün jelatinini söküyoruz. Son işlem olarak. Sen bu işi kaptın abi ya. Sana açalım bir şey.
<laughs> Evet.
Motosiklet teknik servis.
Tabii canım. Elimizden geliyor. Dün varyatör bakımı yaptım zaten.
Ha gördüm ben grupta yapmışsın varyatör bakımını. Güzel olmuş, eline sağlık.
Tabii.
Sen iyi, sen tork anahtarı var mı sende?
Var.
İyi valla.
Anahtar takım var, her şey var.
Aslında sen bir garaj yap kendine.
Hı hı.
Vallahi bizim grupları,
Kymco.
vallahi bizim grupları sen şey yapsan, bakımını makımını yapsan yeter.
Şuraya dükkan katına.
Vallahi vidalar burada.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, son vidalarını da atıyoruz.
Ve yola çıkıyoruz.
Ondan sonra yola çıkacağız.
Uçmak üzere. Bunu buna gelince şu aralara conta koyacağım.
Tamam.
Onu koymadım. Şu an geçici ya. Contalar da yukarıda. Her şey yukarıda. Üşeniyorum yukarı gitmeye. Ben bu yeterince sıktım. Hatta daha kısa vida takacağım ona. Buradan gözükmesin diye.
Tamam.
Son hal.
Evet arkadaşlar, son halimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim size.
Çekeyim de gözümü.
Şu vaziyette.
Tamamdır.
Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Deflektör bağlantı şeklimiz de bu şekildeydi. İyi sürüşleriniz olsun.